Siyaset sadece yalan dolan üzerine mi kurulmuş bir şey? İlla siyasetçi olduğunuzda yalancı olmak zorunda mısınız? İlla sisteme ayak uydurmak zorunda mısınız? Namuslu ve dürüst şekilde dümdüz yolunuzda bu ülkeye hizmet etmek için bu insanlara, oyunu aldığınız insanlara, size değer veren, sizi seçen insanlara hizmet etmek için ederek bu yolda bu şekilde devam edilmiyor. Siyaset yapmak, devamlı birbirinizi karalamak, devamlı yapılanları eleştirmek, devamlı insanlara hakaret etmek, insanlara tepeden bakmak, insanları hor görmek, küçük görmek, hakaret etmek mi? Bu insanlar size bunun için mi oy verdi? Okul, çocukların okul sorunu çözemiyorsunuz. Trafik sorunu çözülmüyor. Sağlık sorunu çözülmüyor. İşsizlik sorunu çözülmedi. Emekli olunca insanlar ev alamıyor. Asgari ücretli insanlar insan gibi yaşayamıyor. Kime hizmet ediyorsunuz? Neyi bekliyorsunuz? Ne? Hangi yetkiyi istiyorsunuz? Daha insanlar size ne kadar vergi verecek? Nefes vergisi verecek. Rüzgar estiğinde serinledi diye vergi mi alacaksınız? Yoksa güneş fazla değdi diye ışınlanma vergisi veya buna benzer öksürme vergisi. Yere tükürdü, bakın biri koş koş. Koşun vergi alın, yere tükürdü. Bakın vergi. Hatta bak sağa sola bakıyor, sağa sola bakma vergisi. Utanmıyor musunuz ya ülkeyi bu hale insanlardan çocukların kumbarasına kadar göz diktiniz. Garsonların bahşişlerine kadar göz diktiniz. Giderken aldığınız yollardan dönerken bir daha vergi aldınız. Yetmedi, motor taşıtlar vergisini bir daha aldınız. on sekizden vergiyi yirmiye çıkarttınız. Toprakları sattınız, fabrikaları sattınız, askerliği sattınız, vatandaşlığı sattınız. Satılmadık bir şey bırakmadınız. E ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz kardeşim? Hangi yetkiyi istediğinizde yapamadınız? Bu insanlardan siz ne istediğinizde yapamadınız? Anayasaya saldırdınız. yüz yetmiş küsür maddenin yüz otuz küsürün değiştirdiniz, siz değiştirdiniz. Hangi şeyi istediniz? Hangi yetkiyi istediniz? Ne yapmak istiyorsunuz da engel oluyor? Bu madde sizlere nasıl engel oluyor? Hangi madde engel? Veya o maddeyi değiştirdiğinizde ne yapacaksınız? Ne yapmak istiyorsunuz? Neden açıklamıyorsunuz insanlara bunları? Açık ve net bir şekilde. Gece yatıyoruz, sabah bir kalkıyoruz, bir yasa çıkmış. Torbadan yasa çıkıyor. Gizli tanık çıkıyor, gizli sanık çıkıyor. Örtülü ödenek neyin üstüne örtüyorsunuz? Neyin üstüne örtüyorsunuz kardeşim siz? Örtülü ödenek ne? Gizli saklı ne yapıyorsunuz? Vatandaş halkına, milletine pusu kurar mı ya? Vatandaşına pusu kurar mı? Sağa sola saklanıp, ağaçların dibine saklanıp oraya buraya tepeden dronlarla bilmem nelerle ceza yazıyorsunuz. İnsanlar kendi arabasına sigara içiyor diye ceza yazıyorsunuz. Neden ceza yazıyorsunuz kardeşim millete arabasına ceza? Ne alaka, ne hakkınız var insanların kendi özel arabasına?
Ayakta giden insanlara otobüslerde, belediyenin otobüslerinde ceza yazmıyorsunuz. Kendi arabasında insan kemer takan, takmayan insana ceza yazıyorsunuz. İnsanların canını mı güven, e, önemsediğinizi zannediyorsunuz? İnsanlara bunu anlatmaya mı çalışıyorsunuz? Yani bizim canımızı çok e, önemsiyorsunuz. O yüzden kemer takmıyoruz diye ceza yazıyorsunuz. Otobüstekilerin canını önemsemiyor musunuz? Onların canı can değil mi? Dalga mı geçiyorsunuz? Kimi kandırıyorsunuz siz? Yıllardır ülkeyi yönetiyorsunuz, hiçbir sorun çözülmedi kardeşim. Trafik sorunu çözülmüyor, sağlık sorunu çözülmüyor. Öğrenci sorunu, yurtlar, üniversiteler, iş bulamıyor çocuklarımız. Fabrikada fabrikatörlerimiz, işverenlerimiz işçi bulamıyor, işçiler iş bulamıyor. Nasıl oluyor bu iş? Sonra da çocuklar yurt dışına gidiyor diyorsun. üç liralık telefonu, üç milyonluk, üç bin liralık telefonu sen otuz bin liraya satarsan, yurt dışından gelirken Ö T V, K D V, M T V, Ç T V bilmem ne, T R T katkı diye üç liralık şeyi otuz lira yaparsan bu insanlara gidip yurt dışından almak ister. Yurt dışında insan gibi yaşamak ister. Orada hakları bir ay çalışıp bir araba alabiliyorsa insan tabii ki gitmek ister. Ver çocuklara da burada bir öyle bir yetki, öyle bir hak, insanca yaşamak için bir e, ortam sağla, bak bakalım kim gidiyor. Yapmayın bunu. İnsanlar da körü körüne, halkımıza da sesleniyorum. Daha yeni kurulan siyasi partiler hangi parayla, hangi güç, <coughs> kimin parasıyla gökdelenler dikiyor, genel merkezler yapıyorlar? Kimden alıyorlar bu desteği? iki bin yirmi yılında kurulduk da biz beş tane dükkanımı satıp gece gündüz çalıştığım halde kendi imkanlarımızla anca bu kadar yapabildiğimiz halde daha dün kurulan partiler kimlere sırtını dayamış da acaba kim destekçisi de yıllarca bürokraside bakanlık, vekillik, belediye başkanlığı vesaire bu görevleri yapıp da şimdiye kadar insanlara bir faydası olmayan siyasi partilerin hatta liderlerinin bu ülkeye bir faydası olabileceğini düşünüyorsunuz. İlla bizim televizyonlara çıkmıyoruz diye küçümsüyorsunuz bazı yeni kurulan partileri, insanları. Bakın işte gövdemizi, elimizi değil, gövdemizi koyduk ortaya. Canımızı koyduk. Bu ülke için, devletimiz için, milletimiz için, insanlar için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Herkes Muhsin Yazıcı olmuş. Herkes Muhsin Yazıcıoğlu diyor. Önüne gelen parti kuruyor, Muhsin Yazıcıoğlu rahmetlinin resmini koyuyor. Önüne gelen parti kuruyor, işte Muhsin Yazıcıoğlu. Biraz kendiniz olun ya. Kendiniz olun. Muhsinci olacak biri varsa benim Sivaslı Şarkışlalı olarak, abim olarak, büyüğüm olarak, yıllarca M H P'de, ocaklarda büyüyen biri olarak, köylüsü, hemşeri, hemşerisi olarak benim Muhsinci olmam gerekiyor. Ama ben ölünün üstünden siyaset yapmıyorum. Kendi karakterimle, kendi duruşumla, kendi ideolojimle.
Kendi fikirlerimizle, benliğimle, beni eğer bir lider seçecekseniz kendim olduğum için seçmeniz gerekiyor. Ben Ahmet'in, Muhsin'in, yok Mustafa Kemal Atatürk, yok Osmanlı, yok bilmem ne falan, bırakın bu ayakları. Bırakın artık insanları ayrıştırmayın. Yok Kürt'tü, Alevi'ydi, Osmanlı, yok Atatürk, yeter ya. Yayın yapıyorlar, bir bakıyorsun hep geriye gidiyoruz. Geriye, ana vites, hep geriye geriye, ileriye gidemiyoruz. Bu tip insanların ülkeyi bölmek isteyen, karıştırmak isteyen bu tip insanların yüzünden ülke hiçbir türlü ileriye gidemiyor. İleriye gidiyorsak neden biz şu anda bir karpuzu, bir tane bir e, tatlıyı, bir baklavayı kutuya koymuşlar, dilim dilim karpuz satılıyor. İnsanlar askıda ekmeğe bilmem neye muhtaç olmuş. Çürük domatesleri pazar kapandıktan sonra evine götürüyor. İleriye gidiyorsak. Geriye gidiyorsak, benim babam beş kardeşiz biz, iki de kendileri, yedi aileye kadın çalışırdı, çoluğuna çocuğuna bakardı, hafta sonları düğüne giderdik, çeyrek altını utanarak takardık. Arabamızı yıkardık, bahçedeki mahsulleri yıkardık, akşama kadar hortumu açardık, su sulardık. Evin önünde toz kalkmasın, araba geçerken toz kalkmasın diye akşama kadar çeşmeyi kapatmazdık. İnsanlar banyo yapmaya, elbise yıkamaya korkuyor şimdi. Geriye gidiyorsak, madem geride bunlar yaşanıyordu, ileriye gidiyorsak çöpten ekmek topluyoruz. Askıda ekmeğe muhtaç kaldı insanlar. Bakın yemekhaneler, işte belediyelerin şeylerinde kuyrukları görüyorsun. Kent lokantaları falan. Madem insanların hali çok iyi, o kadar kuyruklar kilometrelerce neredeyse. Ucuz bir şey satılırken kapı kapı dolaşan bütün A V M'leri tek tek, o üç harfleri tek tek dolaşıp hangisinde daha ucuz var eşya alabilirim diye niye insanlar bu kadar madem dolaşıyor, ileriye gidiyorsak? Ülkenin durumu çok iyiyse neden vergiler tekrardan alınıyor, alınan vergiler? Neden K D V yükseliyor? Neden fabrikalarımız satılıyor? İHA'larımız, SİHA'larımız varken insanlar neden çöpten ekmek topluyor? Neden biz otu, çöpü, samanı ithal ediyoruz? Neden yurt dışından toprak kiralıyoruz? Ya oradan yurt dışından yağ getiriyoruz, patates alıyoruz. Oradan somon balığı ihraç ediyoruz. Madem biz İHA, SİHA üretebiliyoruz, TOGG üretebiliyorsak neden kendi ürünlerimizi, Türk tohumunu, ata tohumunu yasaklıyoruz? Bu ülkeyi kim yönetiyor? Kime yönetiyorsunuz? Kime hizmet ediliyor bu ülkede? İnsanlar da körü körüne yeter artık yani gerçeği görmüyor musun? Kimin ne yapmaya çalıştığını herkes biliyor. Kimin kime hizmet ettiğini herkes görüyor, biliyor. Biraz da devletçi olun, biraz da bu ülkenin menfaatlerini düşünün, yeter artık. Biraz da bu ülke için çırpınan insanları görün. İlla ölmek mi gerekiyor? İlla birilerine iyi, öldükten sonra Muhsin Yazıcıoğlu, bak Kamer Genç vardı değil mi? Herkes iyi diyor. Şimdi herkes eskileri anlıyor. Eski zaman değil, bugüne bakacağız. Şu an bugüne bakacağız. Bakın bu ülke için çıktık. Tertemiz. Bu ülkeye hizmet edeceğiz. Bir yılda tertemiz yapacağız. Bütün rantların, hortumların hortumu keseceğiz. Bu ülkenin malı, bu ülkenin insanlarına geliri, bu ülkenin insanına harcanacak.
Kendi ülkemizde muhtaç insanlar varken yüz yetmiş küsur ülkeye yardım etmeyeceğiz. Bakan, vekil kim varsa bu ülkeye hizmet etmiyorsa, insanlar ona ulaşamıyorsa o bakan, vekil benim bakanım, vekilim değildir.